Evet dostlar, hoş geldiniz. Satisfactory'nin kaçıncı bölümündeyiz hatırlamıyorum tam.
8 oldu.
Yok sanırım diğer bir önce çektiğimiz bölüm 6 idi. Bu bölüm de 7 olması lazım.
Oldu mu ya o kadar? Ben bakayım.
Kanalda 5 tane bölüm vardı, evet. Bu bölümde de şimdi lojistik MK2'ye geçiş yapacağız. Onun harici daha hızlı üretim için buraya konstrüktör koymuştum. Demir levha üretimini hızlandırmıştım. Bir tane de buraya güç hattı çekeceğim. Aha da böyle. Ki bu tarz geçici projeleri daha hızlı yapabilelim, daha iyi yapabilelim diye. Buradan güçlendirilmiş demir levha üretimi yapacağız. Onun için. Yanlış takmadım umarım. Hadi. Tamam, çok güzel. Yanlış takmadım. Bir de buradan şey alacağız. Demir levha alacağız. Envanterimi koydum.
Gelin bakalım.
Bu 50 tane güçlendirilmiş demir levha üretecek. 5 tane üretiyormuş dakikada. Ben kaç tane üretiyorum?
Bir dakikada mı?
Evet. Bir dakikada 5 tane üretiyor. Ben kaç tane üretiyorum acaba? Ona bir bakayım. Şöyle yarı yarıya böleyim. Umarım üstümde bir de vardır. Ben daha az üretiyorum. Usta nasıl yapalım biliyor musun?
Aha.
Sen boşta mısın şu an?
Evet. Gelme.
Ben sana itemleri atayım. Sen üret. Ben videodayım ya şimdi.
Okey. Sıkıntı yok. At sen.
Bunu da kaldıralım bir. Bu çünkü şeyle üretmek daha karlı. Bak şimdi atıyorum sana. Güçlendirilmiş demir levha üreteceksin. 20 tane var. 30 tane üretsen yeter. Nerede şeyler? Vida attım 500 tane. Levha da attım 156 tane. Hatta üretebildiğin kadar üret. İleride işimize yarayacak. Ben de diğer malzemeleri toplayayım. Hiç sıkıntı yok. Bunu halledeceğiz. Bu kolay. Ne diyor? Motivational Milestone Manager. O daha önce yoktu sanırım. 45 diyor. Bu 30 mu çekiyor? Ha. Bunu güçlendirmek lazım diyor değil mi? Aynen. Neyse, sıkıntı yok. Bu yavaş yavaş üretsin. Bunda bir şey yok. Onun harici benim çelik levhaya abanmam lazım. Hatta bir saniye, bunlar duraksıyorsa.
Pardon.
Evet.
<chuckles>
Evet, duraksıyor bunlar. Bunlar duraksıyorsa burada birikmiştir diyeceğim de biriktirmiyorum.
Elimi lazım. Az siktir. 46 kaldı. Ay 46. Çada kaldım.
Levha bitti değil mi?
Evet.
Al şeyden, sandıktan. En sağdaki sandık.
O 145 iyi.
Ben de şuradan alırsam olur. Bak buralar duraksıyor. Tamamdır. Burada levha birikmiştir. Aynen. Bak. Aynen birikmiş. Ne kadar birikmiş? 7 tane birikmiş. Fazla da birikmemiş ya.
7, 8, 9, 50.
Burada hiç birikmemiş. Ben yoldan toplayayım artık.
50 oldu.
Hatta şöyle yapsam direkt gelecek yola zaten ya.
Oo. Tamam.
Yalnız şeyi fark ettim mi? Bölümleri yavaş yavaş geliştiriyoruz ha. İlk başladığım bölüm Çin kerhanesi, Çin pornosu gibiydi.
Evet. <chuckles>
Şu an daha düzgün bir kayıt alıyorum eğer ayarlar bozulmadıysa. YouTube'a da daha kaliteli gidecek.
Doğru.
Hatta mikrofon ayarı yoktu. Şey yoktu.
Ay anam.
Sen ne yaptın? Levhaları şeye bırakmışsın ya.
Hallettim. Evet.
Hayır tamam. Ha kalmış zaten pardon. Şey halletmedin zannettim de.
Ayarı çıkacaktı.
Levhalar bitti say. Beton da bitti say.
Tamam.
Beton kaç tane var şeyde?
Çimento kaldı. Çimen Usta iki tane far aldım ya.
Tamam. Bekle hallediyorum onu. Buradan yoldan 20 tane toplarım ben.
Tamam.
Varmış zaten elimde 20 tane. Hadi gönderiyoruz bunu.
Gönder gönder gönder. Okey.
Tamamdır. Milestone 2 şey tamam. Lojistik ikinci seviye tamamdır.
Ah, hayırlısı olsun.
Stay.
Hatta tam burada SS alayım da.
Allah. Şey yapanlar var ya çok gelişmiş seviyelerde.
Tamam.
Uranyum mu?
Şey yapayım.
Uranyum mu? Uranyum fabrikası yapanlar var.
Vardır. Lojistik MK2'yi hallettiğime göre senin elinde güçlendirilmiş demir levha kaldı mı?
5 dakika sonra. Hiç kalmadı.
Hiç kalmadı.
Tam tam 50 idi zaten. Ben tam 50 koydum.
Bir şurayı hızlandırmak istiyorum sadece demir levha için. Onu da elden hemen çözerim.
Okey. Ay, burası bence çok şeyde keyifli olacak. Atıyorum çok gelişmiş, atıyorum 20. 30. bölümlerde her şey karma karışık olacak. Biz buraya bir düzen çekeceğiz. Olur mu?
Ha olabilir evet o.
Buraya bir düzen çekmek.
Üretimi daha da hızlandırıp küçük boyutta halledebilir bir şeyler.
Hem her şey bir düzenli daha olacak.
Dur kaç tane ürettim ben ya? 9, 10 olsun. Hatta 15 olsun o yol. 20 bilmiyorum ki ya üretelim işte. O yol uzundu diye hatırlıyorum çünkü de. Sen bir sigaram var üstüme sinan.
Biz kömüre asansör gönderdikten sonra mı geçeceğiz?
Evet kömüre ondan sonra geçiyoruz.
Okey. Asansörü kurmak lazım ya.
Asansörün kurumunu da hallederiz ya onda sıkıntı yok. Bak şimdi.
Heh.
Bunu direkt buradan seçebiliyordum. Aynen. Tamamdır.
Bu şu an dakikada 120 veriyor diye biliyorum. Bir tekrar kontrol edelim. Aynen. 120 veriyor. Bu ikisi beklemeden gelecek şeye. Tabi ben bunu yaparken neyi unuttum? Lift'i unuttum. Lift'i de MK2 yaptığımda tamamdır, şu an oldu. Bak, ikisi de beklemeden malzemeleri aktarabiliyor şu an.
Olduysa iyi.
Çok daha güzel. 80 üretimi.
Daha hızlı mı oldu şimdi?
Ya boşu boşuna şeylerde, bantlarda beklemiyor mallar, anladın mı? Direkt depolanıyor.
İyi o zaman.
Şimdi bir uzay asansörüne bir bakalım. Ne istiyor? 1500 tane tel istiyor. 460 tane var. Üretilir.
Okey.
400 tane boru. Boruyu tamamlamışızdır.
Boru boru boru.
Tamamlamamışız. 250 levha çok kolay.
Ben koydum çünkü.
Zaten 150 tane üretilmiş. Demek oluyor ki bu bizim bu üretimleri hızlandırmamız lazım.
Benim üstüme zaten. Hı?
Hemen iniyorum ben sağlara. Bir şimdi şurada bir şey yapalım. Bu demir levha üretimi için. Tamamdır, burası kalsın. Evet, şimdi bu boru üretimi için sanırım. Bir bakalım tekrar.
Biz bunu hangisini seçeceğiz şimdi?
Evet, boru üretimi için. Nasıl yani?
Tier 2'de hangisini seçeceğiz?
Bir bakarız ona.
3 tane seçeneğimiz var çünkü.
Şimdi burası daha önemli.
Tamam.
Burada kaç çıkıyor? 60 çıkıyor. 60'ı 30-30 bölerim. Üstüne 4 tane de konstruktör koyabilirim buraya.
Abi adam beyin ya.
Bak. 30-30 böldüm burayı. Bir tık da bunu ileri almam gerekiyor.
Hı? Ben keşfe mi çıksam ya acaba?
Bak. Smelter sen bilirsin. Şey toplayabilirsin. Güçlülüğü toplarsan çok güzel olabilir.
Onun için de şey çıkmak lazım. Okey tamam.
Splitter'ı koy. Bak, splitledim buraya. Buraya splitledim.
Okey.
Buraya splitledim. Tamam mı? Bak şimdi bunları demir diye seçtin. Bunlar 60'ı 30'a bölüyor. İkisi de 30 tüketim yapıyor zaten. O yüzden 30-30 ikisinde de hiç aksama olmadan üretim oluyor. Derken burada 15 istiyor. Biz buna 30 veriyoruz. Yarısı boşa gidiyor, anladın mı? Bak şimdi biz burayı düzenleyeceğiz şimdi bak.
Okey.
Şu gidişi unutmamam lazım benim. Bu gidişi kırdım. Bunu da kırayım aynen. 4 tane de konstrüktör koyabilirim. Şöyle 1, 2, biraz daha uzaklara yapalım, daha iyi olur. Üçüncüyü koydum, dördüncüyü koyamayacağım. Bunları bağlayayım ben. Splitter koyacağız yine buralara. Çok karışık oldu ama bozar mı? Bir çıtır bozar gibi de dur bakayım. Bozdu.
Smelter'ı kırmayalım. Yanlışlıkla onu kırıyorum. Şu uzağa götürelim bunları ya. Orada bir boşluk olsun. Şöyle sıra sıra dizeyim ben bunları.
Hiç yok mu ya? Şey amına koyayım ya. Allah Allah.
Bak tık tık. Şu an ikisi aktif olarak çalışacak. Ondan önce Iron Rod. Iron Rod. Elektriği bağladığım anda yanlış bir şey yaptım. Elektriğe bağladığım anda çalışıyor. Şunu da şimdi Iron Rod'u seçtim. Bunu da splitledikten sonra oraya götüreceğim.
Aa, buldum.
İki tane de şeyim lazım.
Al sana sülük.
Güç sülükleri çok önemli şu anda.
Hop
Çok iş yapar onlar. Güzel iş yapar.
Ben hem yaprak bir yandan şey yapıyorum.
Olur, o da güzel olur. İkisi de güzel olur. Çok tatlı olur. Şu an 3 tane Iron Rod üretimimiz var. 15, 30, 45, 60 şeklinde. 75'i de çözüyorum hemen. Önce biraz şey lazım. Dakikada 75 tane üretilecek yani demek oluyor bu Iron Rod. Ayrıca levha üretimi çok güzel, çok hızlı, çok tatlı. Şimdi biraz da Iron Plate üretelim. Reinforced.
Başka güçlü.
Oyun var ya aşırı kafa yoruyor ama.
Hı. Ama çok sakinleştiriyor be bir yandan da.
Evet, evet. O çok güzel. 10 tane yeter. 10 tane yeter. Sonra tele bakacağım ben. Hatta şeyi de açabilirsek. Sen güç sülükleriyle geldiğinde birkaç tane getirirsen biz araştırmayı açabiliriz.
Bir tane var şu anda.
Bir tane mi var?
Hı. Evet.
Birkaç tane daha getirirsen hız aşırtma kısmına yapabiliriz.
Okey. Bir şey, iki tane mesela lazım.
Ya bir ne kadar alabiliyorsan al işte ya, bozmaz.
Tamam.
Fazlası zarar değil o. Çok güzel bir muhabbet.
Şimdi bu sülükler nerede oluyor genellikle? Kenarlarda.
Ya bulacaksın işte ya, öyle yerlerde çıkıyor, onun bir çıkma yeri yok belirli bir. Iron Rod'u şimdi. Evet, bir sürü Iron Rod üretimimiz var.
9 tane yaprak oldu ya.
Iron Rod şeyini alacağım ben. Şu olması lazım. Aynen bu. Bunu alacağım buraya. Evet. Şöyle 4 tane de çıkış var. Merger'e koydum. 3 tane koyabiliyorum. Nasıl yapacağız? Bir tane daha merger koyacağız. Tık, bağladım birbirine.
1000 tane yaprak oldu ya.
Dakikada 75 mi çıkış alıyordum ben? Galiba. Dur bakayım. Yollarda tıkanıklık olursa çünkü hızlandırmam gerekecek. Ha, burası direkt tıkandı. Buranın gidişatını hızlandırmak gerekiyor be.
O da. Ha.
Ama şu anlık o kadar demirim yok ki benim. Bir tek şurayı bir hızlandırırım. Daha hızlı geçiş yapar. Ama işte direkt giden yolu hızlandırmam lazım bak. Bak sadece burası 24 tane istiyor. Bayağı bir 100'e yakın bir demir harcamak gerekiyor onun için ama neyse şu anlık o dursun be. Hatta otomatik şeye geçelim dayı. Otomatik bu demir levha üretimine geçelim. Güçlendirilmiş demir levha. Doğru yola bağladık değil mi?
Kaçma kaçma gel.
Aynen doğru yolda o zaten ya. Boşta yol yoktu. Bakayım bir geliyor mu? Geliyor geliyor. Aynen geliyor. Bal gibi geliyor. Orası hızlandı. Orası tamamdır. Şimdi bir şeye bakayım. Bir güç durumumuza bakayım. İyi, bayağı büyüdü lan yine. Şaka maka harbi büyüdü.
Bende şu anda 1000 yaprak oldu.
Maksimum üretim 120. Kapasitemiz 130, tamam mı? Yakımımız da 110 falan. Şu anlık yetiyor ama en ufak bir arttırımda şey yapmak gerekecek onu.
Sonra.
Yükseltmek gerekecek.
Altın var mı ya bu oyunda? Altın.
Altın hiç bilmiyorum da yok galiba.
Benim bulduğum şey ne o zaman?
Ne buldun? Gold mu yazıyor?
Katıyorum oraya.
Kateryum. Kateryum ore.
Ateryum pardon. Ateryum. Hoşça kalın.
Farklı bir şey o be. Şey değil.
Okey.
Altın değil. Sarı mı?
Aa, evet.
Kata ha tamam. Bildim. O farklı bir işe yarıyor ya.
Yes.
Benim yine şey toplamam gerekiyor. Ot toplamam gerekiyor.
Ana. Bende var şu anda 1000 tane ot var.
Bitti çünkü şey. O zaman seri gelip o otları at bana. Neredesin sen tam olarak?
Ebesinin nikahındayım ben.
Ha, M'ye basınca map geldi. Oo baba. Harbi uzaktasın. Sen şey bulabilir mi güç suluyu?
Bir tane.
Bir tane mi?
Evet.
Oğlum şu tarafa doğru gitsem daha çok bulurum. Bak hatta şurada bir yerde olması lazım da ezberimde. Aynen bak. Şu ağacın bir tane aynen bak orada gördüm. Map'i ezberlemişim artık ama.
Okay. Ben de bakıyorum bir yandan da.
200 saate yakın oyun oynamıştım ya.
Doğru. Adam beyin amına koyayım.
Şuradan güç sülüğünü toplayalım. Bir tane de iş yapar ama usta. Şey yapacağız zaten şimdi. Bize ne için lazım? Tel için, bakır için lazım olabilir. Bakırın üretimi yavaş. Ben de bir çıtır şeye çıktım gibi. Bunun üstünde de bir şey olması lazım. Ya bunun üstündeydi ya bir tane daha şey vardı. Böyle köprü gibi bir şey vardı. Hatta elimize şeyimizi alalım da. Buralarda çeşitli örümcektir şeydir sıkıntıya sokabiliyor bizi. Ha, onun üstünde farklı bir muhabbet var ya. Bir tane de böyle daha tuhaf bir biyom var.
Ben şunu iki mi yapayım ya? Hı?
Orada çok şey çıkıyor. Mor güç sülükleri falan da çıkıyor. Ben oradan var ya inanılmaz sülük toplamıştım. Şeye yakın, bizim o petrol bulduğumuz yere yakın.
Ha.
O tarafa yakın bayağı güzel sülükler çıkıyor. Ne tarafta vardır ki? Bu taraflarda net vardır.
Testere olsa aslında elimde çok rahat olacak da.
Verdi. Ha, biz onları bulabiliyoruz şeyle ya, dur.
O bir tane şey vardı.
Object Scanner'la bulabiliyorsun onları.
Evet, onu istersen yapsa iki tane.
Onlardan yapacağız. Biz onun şeyini yaptık değil mi?
The astrobiology of these alien.
Bunlar da aha. Oo. Ateş atan yaratık saldırıyor da. Neyse, siktir et onu, bir şey olmaz ondan. Kovalasın arkamızdan. Bunların büyükleriyle kaç kere kapıştık biz, hatırlıyor musun?
Vallahi ya evet.
Bir tane boss gibi bir şey vardı. Aha, çok güzel bir yer buldum.
Arı vardı amına koyayım. Arı vardı ya.
Oo, burası çok işime yarar benim ha. Çok tatlı oldu burası. Bunlarla da hiç oynamayacağım şimdi. İtemleri toplayıp siktir olup giderim ben buradan. Harbi öyle de yapıyorum gibi ha. Nerede şey be? Şu mu?
Ben geldim.
40 megawatt elektrik istiyor ya. Ben de geliyorum şimdi usta. Öyle olacağı belliydi. Siktir git sen de be.
Haydi. Ha.
Hah. Öyle olacağı belliydi.
Ha.
Zaten elektriğin gideceği belliydi. Ben de geliyorum. Ot toplamaya çıkmıştım ben de. Bir çıtır şeye girdim. Keşife girdim. Hala peşimde mi neler? Hala peşimde. Hani siz de kapışma, illa da seni öldüreyim mi ya? Onu mu istiyorum ben? İkisi de gelişine fena vurdu be. Hadi dön. Dön. Hadi dön. Neyse ben gidersem dönecek o ya.
Şunu biliyorum. Bak şey şuradaki sülüğü kaçırdık.
Hı.
Burada bir tane daha mı vardı ya? Şuraya nereden çıkılır biliyor musun? Dur bakalım. Şuraya da çıkalım. Oğlum dur la, üretim yok şu an amına koyayım, bekle. Ben onu unuttum.
Ben şu anda yaprak şey yapıyorum.
Dönüştürüyor musun?
Evet.
Güzel, sen orada dönüştür, ben de üstte dönüştürüyorum. 19 dakika olmuş bu bölümde.
Of.
Abi.
Hızlı geçiyor burada.
Harbi zaman hızlı geçiyor. O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümden devam. Gereksiz uzatmayalım bölümleri.
Go.